Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Rampage S M X R kırk dördü inceliyoruz. Evet, ilk başta kutu tasarımından bakmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kutu tasarımı böyle cidden renkler falan capcanlı, güzel yapmışlar kutusunu. Şu özelliklerine bakalım. Sensör Sun Plus altmış altı elli bir B altı mevcut diye bir şey yazıyor. Switch Omron yazıyor. E, altı bin dört yüz D P I'ye kadar çıkabiliyor. Bunların kademeli sekiz yüz, bin altı yüz, iki bin dört yüz, üç bin iki yüz, dört bin sekiz yüz, altı bin dört yüz şeklindeymiş. E, yedi tane buton var diyor. Number of buttons yedi. Left right buton geri ileri. on milyon klik ömrü var. Basma ömrü. Ee, bin hertz tazeleme hızı varmış. bir buçuk metre kablosu var. Evet, kısaca böyle. Ee, şöyle bir mouse. Şimdi hemen kutusunu açıyoruz. Sanki iPhone aldık. Bakın şimdi. Evet. Mouse'umuz burada. Tahmin ettiğimden daha ağırmış. Evet, şöyle koyalım. Kutusunun içinden şu kart ne? Garanti belgesi galiba. S M X kullanım kılavuzu diyor. Evet, bunları her zamanki gibi okuyoruz. Ee, şunları şöyle yapalım. Hop, evet. E, mouse'umuz görmüş olduğunuz gibi böyle biraz küçük gibi gözüküyor ama bayağı ağır, böyle biraz büyükmüş. Küçük gözüküyordu ama fotoğraflarında. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir buçuk metre örgü kablodan geldi. Örgü kablo olması güzel bir şey. Kolay kolay kopmuyor. Böyle bir mouse. Evet, U S B taktım.
Şu an bir sıkıntı var. Heh, tamam geldi şimdi. Yok gelmedi. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda sorunu çözdüm. Ee, benim U S B hub'ımda bir sıkıntı varmış. Yani çok dayıcımda. O yüzden e, olm-, olmadı.
Başaramadık abi.
Yani U S B'de sıkıntı vardı. Düzelttim ama şimdi bir direkt laptopa bağladım. E, mouse'umuzun ışıkları geldi görmüş olduğunuz gibi. Şöyle biraz ışıkları falan da kapattım. Siz görün diye. Evet şimdi şöyle açıklama kısmında verdiğim linkten Rampage'in kendi sayfasından bunun makro programını indirebiliyorsunuz. Oradan makro programını indirin arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir menüsü var. Güzel bir menü yapmışlar. Yani şu fiyatta bir mouse için kendi uygulaması olması çok iyi bir şey bence. Ee, şöyle buradan istediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz. Mesela internette gezeceksiniz. Ofis modu arıyorsunuz. Mesela şunlarda sayfalar geri ileri gitsin ben normal kullanımımda. Yani bunda geri gitsin, bunlar ileri gitsin mesela. Veya bunlarla başka D P I tuşlarına başka bir şey atabilirsiniz. Ama game moda gelince ben game modda oynamak istediğimde oyun modunda buradan mesela şu tuşlarda başka bir şeyler olsun mesela. Şuna basınca reload yapsın mesela ya da buna bas konuşu atayabilirim mesela. Ya da yani değişik şeyler yapabilirsiniz. Kopyayla yapabilirsiniz. Yapıştır, kopyala yapıştır tuşları atayabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ee, mesela şu an altı diyor. altı makro tuşuymuş. Evet, D P I tuşuymuş pardon. beş mesela makro. Buradan istediğiniz şeyi ayarlayabiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Ben de tam bilmiyorum programı ama bildiğim kadar anlatıyorum. Ee, mesela ses kısıp açabiliyorsunuz. Bakın burada var volume up, volume down veya mute. Direkt sesi kapatabiliyorsunuz. Şu mikrofon kapatma varsa çok iyi olacak. Veya internet sayfası ha, back diyor pardon. Search yapabiliyorsunuz. Aramayı açabiliyorsunuz. Favori, stop falan var. E-mail açabiliyorsunuz. Masa üstünü açabiliyorsunuz. Bu bilgisayar yazıyor. Yani şunu açabiliyorsunuz. Ee, başka yani buradan çoğu seçeneği size sunmuşlar. Ee, Advanced diyor. Buradan D P I'ımızın hangi D P I'yi geçtiğimizde onun rengini ayarlamamızı sağlayan bir şey var. Mesela şu an bu bin altı yüz D P I gelince şu anda yeşil yanıyor. Çünkü burada yeşil renk ayarlı görmüş olduğunuz gibi. Ama ben bunu şöyle ne bileyim turkuaz yapayım mesela. Tamam dedim.
Şimdi bir iki bin dört yüze çekeceğim. Bakın mor yandı çünkü moru ayarlıyor. Şimdi bir bin altı yüze çekeceğim yine. Evet, şu an turkuaz yanıyor mesela. Renkler tam tutmuyor ama yani yine de R G B. Şöyle hertzlerimizi ayarlayabiliyoruz. yüz yirmi beş hertz, iki yüz elli hertz, beş yüz hertz, bin hertz. Bu arada ben ilk defa bin hertz mouse kullanıyorum. Cidden çok fark etti. Yani şu kayma efekti, bir de tepkime süresi çok kısa. Çünkü hemen beni dinliyor mouse. Yani şöyle yapınca hissediyorum. Çok akıcı şu anda. Her ne kadar ekran akıcı olmasa da o akıcı. Buradan rolling speed diyor. Scroll one second at a time diyor. Ee, buradan scroll'umuzun hızını ayarlayabiliyoruz galiba. Da şu an bunları çeviremiyorum. Bunların başka bir şeyleri de vardır. Burada mod bir, mod iki falan diyor. İngilizcem çok iyi olmadığı için anlamıyorum bazılarını. Neyse, bu buradan görmüş olduğunuz gibi bu ayarları yapabiliyoruz. Ee, bir de light'a gelelim. Burada e, ışığımızı seçebiliyoruz. Light speed diyor da ben bunu niye ayarlayamıyorum? Bundan bir şey açmam gerekiyor galiba ya da başka bir şey. Ee, buradan D P I mod diyorum mesela. Hangi D P I'deysem onun şey yanıyor. Mesela bu mor. Mor mu yanacak şimdi? Evet, mor yanıyor. Böyle bir de ilk kutudan çıktığında gelen modu var. Şu rain-, rainbow efekti değil, pardon. Böyle bir dönme efekti var işte. Dönme efekti de değil. Bu işte <laughs> renkler değişiyor işte. Rainbow'umuz var. Görmüş olduğunuz gibi. Bütün mouse'un bütün renkler aynı anda değişiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. O da renkler canlı. Ledler saydam. Şu ucuz aldığımız R G B mouse'lardaki gibi değil yani. Güzel gözüküyor. Flow light var. Bu neymiş? Evet, şöyle bir dönme efekti var. Görmüş olduğunuz gibi. Waltzy var. Evet, bu neymiş? Bu da değişik bir şey. Böyle renkler geliyor böyle. Bir şeyler bir şeyler. Sonra bu ne? Böyle dönüyor. Evet, bu da güzel. Bu ne? Alt seçtim de full diyor. Ha, buradan şeyini mi, şiddetini mi ayarlıyoruz? Evet. Buradan ışık şiddeti ayarlanıyor. Half'a getirince böyle biraz düşüyor. Full'e getirince Artıyor ışığın şiddeti. Ben full'de kullanacağım. Bir de off var. Evet. Kapatabiliyorsunuz ışıklarınızı. Bu aylık e, fat-, elektrik faturanızı da etki eder. Evet. Ben şu modda kullanacağım şöyle. Bu hoşuma gitti çünkü. Bir de makro var. Buradan makrolarımızı ayarlayabiliyoruz. New macro diyeyim. Macro name. S A. Okey dedim. Buradan değişik şeyler yapabiliyoruz herhalde. Bilmiyorum. Daha önce böyle bir programda bir mouse kullanmadım. Buradan e, aktifleştirip şey yapabiliyoruz. Evet işte kısaca böyle. Tavsiye eder miyim? Ederim. Çünkü bu fiyata hem kendi uygulaması var hem güzel kaliteli bir mouse. Sensörü falan da kaliteli. Kendini hissettiriyor hemen. Tabii oyunlarda da göreceğiz performansını. İyi bir performans vereceğini düşünüyorum. Fiyatına göre çok iyi bir mouse. Tavsiye ediyorum. Kesinlikle kaçırmayın. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Instagram hesabım açıklama kısmında bulunuyor. İsterseniz bana ulaşabilirsiniz. Evet, başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.